3 basamaklı ABC doğal sayısı 2 basamaklı BC doğal sayısının 26 katıdır. Buna göre bu koşulu sağlayan en büyük ABC doğal sayısının rakamları toplamı kaçtır? Denklemi kuralım. ABC sayısı BC sayısının 26 katıymış. ABC 3, BC 2 basamaklı. Pekala. ABC'nin içinde BC kısmı var. Onu ayıralım. A00 artı BC. Ayırdığım kısımlara 0 yazıyorum. Peki arkadaşlar bu 1BC'yi bu tarafa atarsak 26BC'den 1BC çıktı. 25BC. Burada A00 ne demek? A sayısının 100 katı demek. 100A 25BC'ymiş. Her iki tarafı 25 ile sadeleştirirsek A'nın 4 katı BC sayısı yapar. ABC'nin en büyük değeri için A'ya 9 verirsek BC 36 olur. Dolayısıyla ABC sayısı 936. Yani rakamlar toplamı 12, 18 elde edilir.